Arkadaşlar biraz önce ham peteğim yoktu. Onlara tel gerip hemen ham petek taktım. Şu 9'a koyduk. 5'e koyduk. 2'ye koyduk. 3 tane ham petek koydum. Yani 3-4 gün gelmeyeceğim. Buradan da 3 tane kapalı yavrulu yukarıya aldık arkadaşlar. Bir tane de ham petek oraya verdim. Yani bu kovana 4 tane ham petek vermiş oldum. Arılarımızın ezilmesini istemiyoruz. Tabi bunlara şerbet de vereceğim. Yukarıya bir tane şerbetli koydum. Çekil çekil çekil. Evet. Buraya da bir tane temel petek koydum duvar çıtası olarak. Yok. Çıtam yok. Arılar da hemen gelmiş üstünü kabartmaya başlamışlar. Başlamışlar başlamışlar ama ya ben bakın arkadaşlar işte şura açılıyor. Açılmaması için mecbur ben de şöyle bal mumlarından yapıştırıyorum ki açılmasın. Esasında bunları önceden evde yapmak lazım. Bir yaptım 20 tane. O da bitti. Çıtaların üzerindeki bal mumlarıyla yapıştırıyorum artık. Yapacak bir şey yok.
Yapıyoruz ama içerideki sıcaktan geri atıyor. Şu teli bastırarak. Demek ki benim bir tane şey almam lazımmış. Bu elektrikliden. Tamam arkadaşlar, bunu da koyduk. <clears throat> Hadi bakayım. Gir içeri. Açıl, açıl aradan. Açıl. Girme araya. Girme, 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 girme. Çık oradan. Çık, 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 çık. Lan çıksana oğlum, çık, çık. Çık. Çık, seninle uğraşamam şimdi. Çık, bir sürü kovan var. Şimdi bazıları diyor ki diğer kovanları niye gönder? Ya birader, ben hepsini gösterirsem hem çekeceğim hem anlatacağım. 3 tane de yukarıya aldık arkadaşlar. Şunun içine de biraz tahta parçası koyayım da şerbetin içine. Şu şekilde oldu. Şerbeti de verdik arkadaşlar. Bunun durumu bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane de temel petek verdik. Katımızı attık. Şimdi bunu bir de çuvalla şöyle Z mi yapsak? Şuraya koyayım. Ama hemen saldırışa geçiyorlar. Tabii dur, benim düzenime karışma. Ama ben de sana göndermezsem olmaz. Şimdi birkaç gün yağmurlu olunca arkadaşlar bir de yaylaya gideceğim. Herhalde bir 5 gün burada olmam, yaylada olurum. Oralara bakmam lazım. Bu kovanımız tamam arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu iki parça oldu. Yani bekletmeye basacağıma o çıtaları takarken ham petekleri kapatmışım. Bu 1 ve 2 diye kat atma diye yayınlayacağım bunu. Oradan bakarsınız. İyi günler.